Yok, konuşma yapacak bir şey yok. İdman programını verdim arkadaşlara. Bunu da vereyim istersen. Isınmadan sonra bir hareketli rondo yapacağız. Ondan sonra ondan sonra kontratağa uygun bir oyun. Sonra hücumda ne yapacağımızı, yani antrenmanda ne yapacağımızı konuştuk. Siz de bu ilk bölümde izleyebilirsiniz. O ilk bölümde hem ısınırken hem oyunsal formlarla beraber oyuncuların motivasyonunu artırıp bir bölümü izlersiniz. Ondan sonraki taktik çalışmayı da bize bırakın.
Milli takımdan dönenlerde bir problem yok sanırım hocam.
Şu anda tam olarak gelemeyenler var. İşte bize katılamayanlar var. Masuaku ve Muleka şu anda şeyde.
Muleka.
Sayıs geldi ama bir sıkıntısı var. Bakacağız ona.
Hocam Tayyip döndü.
Yorgun, yorgun gelenler var. Ömer Kolay gibi. Ee, yeni idmana çıkan Rusya gibi dün vardı. Tayyip gibi. Yani beş altı oyuncumuzun da durumu bu. Ama yarına bugün idmana katılacak.
Nasıl hocam Tayyip'in durumu? Tayyip çünkü sakatlık yaşamıştı.
Bakacağız durumuna. Yani değerlendireceğiz. Şu anda
Sayıs'ta ciddi bir sıkıntı var mı hocam?
ciddi veya değil, yarına bakacağız. Yani çünkü bugün geldi, hem yorgun hem ağrıları var. Yarına bakacağız. Diğerlerine bakacağız. Sizin bir sıkıntınız yok inşallah.
Hocam çok teşekkür ederim.
Allah sağlık versin. Görüşürüz.
Amin cümlemize.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun baş, e, hocam. Şenol Güneş'in e, çok ufak şekilde bilgilendirmesi de bu şekilde. E, Şenol Hoca'nın açıklamaları hem sakat e, oyuncularla ilgili durumu hem de e, diğer antrenmanla ilgili durumu. Şenol Hoca'nın morali yerinde.
Evet, yani Şenol Hoca bu sezon gayet keyifli görüyorum ben antrenmanlarda, idmanlarda.
Her antrenmanda geliyor yanımıza.
Sürekli yanımıza geliyor. Eskiden belki eleştirdiğimiz konulardan bir tanesiydi kendisini. Çok fazla bu denli iletişime açık değildi. Hatta son sezonunu hatırlıyorsun, açıkça söylüyorum. Üç buçuk ay idman açmamıştı bize. Tesise girememiştik. Oyuncuların durumunu göremedik. O zaman bir kavga konusu vardı.
Ben onda biraz suçlu benim.
<laughs> Hatırlarsın, çok iyi hatırlarsın.
Caner'le Talisca'nın tartışma haberinden sonra.
Suç değil, haber, habercilik yaptım ve haberciliğin karşısında e, kapalı bir antrenmanda bir de.
Evet tabii espri yapıyorum. Evet.
O antrenmandan sonra üç buçuk ay açmamıştı ama şimdi Şenol Hoca'nın değil,
Yo, maçta olmuştu. Maçtan sonra hoca kızdı o zaman. Ee, maç aç açılmadı evet.
tesisi üç buçuk ay bize açmamıştı, ben unuttum.
Gele, gelemedik.
Ee, şimdi ama yeni döneminde sen de bunu hissediyorsundur Sercan. Eskisinden daha da iletişime açık, e, daha fazla böyle sıcağı sıcağına konulara cevap vermek isteyen, bekletmeden bunlara gündemdeki konularla ilgili yorumunu, düşüncesini söylemek isteyen Şenol Güneş var karşımızda. Bizim açımızdan da çok iyi. Biz burada oyuncuların durumunu bizzat e, birebir gözlemleyip e, izleyebiliyoruz. Hani e, hangisinin durumu fiziksel açıdan iyi, burada tamamı açık antrenmanları da takip ettiğimizde net bir şekilde hani e, duyuma Odaklı bir yaklaşımla değil de gözlemlerimizle doğrudan yorumluyoruz.
Evet.
Bu da bizim açımızdan çok iyi. Hem Şenol Hoca'ya, ekibine hem de iletişim ekibine te- teşekkür etmek gerekiyor.
Güzel bir gün tesiste o gün. Ee, güneş var ama bu e, güzelliğin devam edebilmesi için Beşiktaş'ın bir galibiyet alması gerekiyor. En azından Fenerbahçe karşısında bir mağlubiyet yaşamadan Kadıköy'den geri dönmesi gerekiyor. Çünkü halen devam eden biliyorsun bir e, Hatay Antep maçları ile ilgili evet. Türkiye Futbol Federasyonu'nun alacağı karar, oradan ne çıkacak, oradan çıkacak kararın ardından Kadıköy'den alacak bir galibiyet bir anda bambaşka bir senaryodan bahsedebileceğimizi bize gösteriyor. E, ama herhalde son zamanlarda Şenol Hoca'nın ilk on birini oturması artık bir çırpıda, ilk zamanlarda yoktu bu.
Evet.
Hem İsmail döneminde hem de Şenol Hoca'nın ilk geldiği dönemde. Şu an bir çırpıda sanırım derbiye ilişkin Fenerbahçe maçında Kadıköy'de şöyle bir on bir sayabiliriz. Kalede Mert, savunmada dörtlü Onur, Tayyip Talha, Omar Colley,
Masuaku,
Masuaku, orta alanda üçlü.
Amir, Salih, Gedson üçlüsü.
Kanatların biri Ghezzal, diğeri Cenk.
İleride de tabii ki Aboubakar.
Aboubakar ki Aboubakar da bu süreçte az önce yarıda kalmıştı. Tam Şenol Hoca'nın geleceği dönemde gelirken e, formda. E, Fenerbahçe maçlarındaki etkinliğini biliyoruz Aboubakar'ın. E, çok ve aslında aldığımız haberler de sen de bunu doğrulayacaksın. Aboubakar'ın fazlasıyla Fenerbahçe maçını beklediğine, merakla beklediğine, istekli bir şekilde beklediğini gösteriyor bize.
Evet, ilk derbisi olacak çünkü. E, Aboubakar ilk geldiğinde dört hafta gol atamayınca eleştirilmişti hemen. E, o da o eleştirileri biliyordu zaten ama fiziksel olarak hazır değildi. üç hafta öncesine kadar hiç maç yapmamıştı. Yani neredeyse bir ay futbol oynamayan bir Aboubakar gelmişti Beşiktaş'a. O eleştirilere karşılık vermek için kendini konsantre edince e, özel çalışmalar vesaire üç maç üst üste gol attı e, ve biz Aboubakar'la yeniden tanıştık. Kendisi de söylüyor zaten, ben her zaman böyleydim. İlk geldiğimde böyle ilk hafta bir alışma sonrasında açılıyorum diye. E, derbileri de çok seviyor. Daha önce bunu defalarca gösterdi. Tek başına derbi aldığı da oldu Aboubakar'ın. E, en son Kadıköy'deki Sergen Hoca dönemi hatırlarsın zaten. O maçta da çok etkiliydi. E, Aboubakar derbileri sever. Beşiktaş adına da derbilerde en önemli kozu olacaktır. Yani orada tabii Raşit Ghezzal gerçeği de var. Onun da dönüşü derbi açısından baktığımızda Beşiktaş adına önemli. Sahada artık eli güçlü bir Beşiktaş görebiliyorum.
Ee, sevgili Ogün Şahinoğlu'na çok teşekkür ediyoruz kıymetli görüşlerinden dolayı. Artık Şenol Hoca'nın da ifade ettiği gibi bu bölüm bize açık. Daha sonra taktik çalışmaya geçilecek ama e, az önce de ifade ettik, anlattık. İlk on bire dair şifreleri verirken rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Beşiktaş'ın on biri biraz daha şekillendi ve belki de son zamanlarda derbi önceleri Beşiktaş adına en net şekilde e, muhtemel on bire dair fikirlerin sunulduğu bir haftayı yaşıyoruz. E, Onur Yıldız, eğer soracağınız soru yoksa bizim şimdilik e, Nevzat Demir tesislerinden aktaracağımız notlar bu kadar.
Sercan, bir sorum olacak sana. Ee, bizim muhtemel on birimizde Onur e, gözüküyor sol tarafta. Ee, ama bu Masuaku'nun milli takımdan Afrika'dan geç dönecek olması nedeniyle herhalde şimdilik böyle yazıldı değil mi? Ya da orada bir e, yanlışlık mı var acaba? Sağda Rosier, solda Onur.
Orada e,
O yüzden sana bir sorayım dedim bunu.
bir yanlışlık olması gerekiyor.
Heh.
Belki ben yanlışlık yapmış olabilirim. Onun için özür dilerim. E, doğrusu doğru şekilde Arthur Masuaku sol bek, sağ bek Onur.
Hı hı. Tamam, durum bu şekilde diyorsun.
Rozier yok.
Bunu bir merak ettik az önce. Muhtemel on bir üzerine konuşurken tereddüt yaşadık. O yüzden netleştirmek istedim. Onun dışında her şeyi zaten çok net bir şekilde anlattın. Ee, çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Evet.
İyi yayınlar. Onur Yıldız, kolay gelsin.
Şimdi artık Galatasaray'a geçebiliriz.
Evet.
Galatasaray'da e, iftar vardı. Galatasaray'da da çok kritik bir Adana Demirspor maçı var derbi öncesinde. Bu iftarla ilgili görüntüleri, haberi bir ekrana getirelim. Sonra orada neler konuşuldu onları aktaracağız. Önemli bir buluşmaydı GESİAD'ın iftarı. Tabii Fatih Terim, Okan Buruk, Dursun Özbek, Erden Timur.
Erden Timur. Evet.
Bu isimler arasında acaba ne gibi e, diyaloglar oldu, neler e, konuşuldu?
Yani Fatih Hoca'nın tabii e, iftarı onur etmesi e, çok e, şık bir davranış ki Fatih Hoca çok fazla böyle etkinliklere katılan bir teknik direktör profili değil. E, orada tabii ki samimi geçiyor e, görüşme. Fatih Terim Erden Timur'u transferleri nedeniyle tebrik ediyor. E, çok e, potansiyelli oyuncular transfer ettiğini, Galatasaray'a bu oyuncuların katkısının e, iyi olduğunu söylüyor. Sonra Zaniolo transferi için de İtalya'da fırtına, fırtınalar koparan bir transfer oldu. Büyük iş başardın diyor.